Legends'a hoş geldiniz.
Selamünaleyküm dostlar. Mobile Legends'a hoş gelmişsiniz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şimdi bakıyoruz.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Tam söyleyeceğim arkadaşlar diye heyecan.
Alacakaranlık devri bitti. Şimdi şafak vakti. Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Çok kibarım değil mi?
Huzurlu günler uğruna.
Ulan gözlük takınca fark ettim bu şeyin.
İlk kan.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Nerede lan bunlar? Ha, ormandalar. Ne kadar altın kurtarsak kârdır. Önce oynadık oğlum.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Ayakkabıyı aldık.
Ya! Ça!
Ne ateş var.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak. Ha!
Takım arkadaşın katledildi.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Kusura bakma kral. Minyon sevdasından şey yapamadım.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
E demin de almıştı dolaşım. Kaç kere dolaşım alıyor.
Ha!
Bu oyun bizim yani.
Oklarım daima hedefini bulur.
Hiç kurtuluşumuz yok. A D C'miz de yok zaten. Aşağıda beş yaşında varsa
Takım arkadaşın katledildi.
Son vatanımız Azria için.
kötü oldu. Öleceğim gibi hissediyorum ama
Ha!
mecburen alacağım bunları.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Yapacak bir şey yok. Ultimiz var, kaçarız. Hayret bir şey. Baba çakala bak orada bekliyor ki malım ben ya.
Stratejik bir geri çekilme.
Daha orman almamışım, bir şey almamışım.
Arkana bak. Ben oradayım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Oo. Çok iyi.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Karşıda en can sıkıcı karakter şu an Odette. Hala burada bekliyor olamaz ya. Ultimiz var gerçi.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Takımın bir kule yıktı.
Yıkarız evvelallah. Daha çok güzel yıkarız.
Bilgece bir seçim.
Oo, itemi de aldık. Girmeyin abi, girmeyin, girmeyin, durun daha bismillah.
Ya! Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Düşman katledildi.
Ya şunu da tüküreceğim en sonunda.
İkide iki.
ikide iki. Çok iyi. Buradan da biraz altın alalım.
Oklarım daima hedefini bulur.
Ne kadar altın o kadar iyi, çabuk kasılırız. Tutturamadık.
Ay ebediyen üzerimize parlasın. Gayemden geri dönmeyeceğim.
Güle güle.
Düşman katledildi.
Öyle nerede artistik yapanın tenhada affı olmaz demişlerdi. Kalabalıkta. İtim yok ama yapacak bir şey yok abi.
İşgalcilere merhamet yok.
Zilong buradadır kesin.
Takım arkadaşın katledildi.
Ha, Zilong yukarıda. Allah razı olsun, altınları bana bırakmış. Yapıştır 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 yapıştır. Al al, söğüştür söğüştür bütün altınları al. Hadi kuleyi yık. O kadar da abartma yani.
Bir kuleyi yıktın.
Yıktım lan.
Cevabımı oklarımla veririm. Dilerim ay sana merhamet eder.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Gayemden geri dönmeyeceğim. Ormandan bir
Lan kim öldüm?
Düşman seri katile bağladı.
Balınıza tüküreyim sizin. iki yüz doksan sekiz vurmuş şuraya bak, onunla öldürdü beni lan. Yazıklar olsun bana.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Abi kaplumbağayı bozdu ya.
ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Aga iki kuleyi de ben aldım. Siz hiç kule almayacak mısınız?
Takımın kaplumbağayı katletti.
Vay çakallar vay. Ne ateş var ne de duman.
İkide iki. Bir kuleyi yıktın.
Şuraya bak, saniyede kuleyi yıktım ya.
Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Güle güle.
Son vatanımız Azria için.
Kaçma lan. Kaçtı çakal.
Dedim ama.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Bararım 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 bararım. Ki ultisiz bile beni keser. Azıcık kasılmış olsa. Çuv yapıp ondan sonra bum diye bir koydum.
Takım arkadaşın katledildi.
Geberip gideriz.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak. Ay ışığı benimle. Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
İkide iki.
Kim çaldı lan kilimi gene?
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Biraz ittirmeye devam edelim. Ecik orman keseyim ya. Orayı ittireyim mi? Geç kaldım. O kule şimdi orayı almaz. Güle güle.
Cevabımı oklarımla veririm. Bilgece bir seçim.
Teşekkür ederim. Bak gene orman alacaktık, gene alamadık ya. Oğlum oğlum neyle atıyorsun lan ultiyi?
İşgalcilere merhamet yok.
Bir kuleyi yıktın.
Dedim ya daha çok kule yıkarız biz.
İkide iki. Üçte üç.
Hı? Ne oluyor, ne oluyor dedim ben de ya. Silanga bak silanga. Dötüm. Bir orman.
Takımın bir kule yıktı.
YouTube'da izlerken ondan sonra şunlara basasım geliyor böyle. <laughs> Oğlum A D C'siz oyun mu olur ya?
Takımın kaplumbağayı katletti.
Tanksız olmuyor zaten de A D C'siz de olmaz yani. Olmazsa olmazı. Ha, üst liglerde gus mus yapıyorlar, bir şey yapıyorlar. Yapanlar da var tabi de. Ama çok da tavsiye edilen bir şey değil yani.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının ay ebediyen üzerimize parlasın.
Kapıya dayandık.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır. Ya! Arkana bak, ben oradayım.
Bir kuleyi yıktın.
Yeter de. Amma sistem vurdu.
Ay ışığı benimle.
Oğlum canım yok ya, geri çekilin.
Ne can var ne şeyim var.
Yumuşak ay ışığı yaralarımı iyileştiriyor.
İlham var, hiçbir şey yok. O mal kim lan? Sur veren. Var, hep bir mal var zaten. Benim sigara sönmüş.
Ya!
Uçuyoruz be.
Ya! Oklarım daima hedefini bulur.
Of, vahşi savaşın öfkesini de aldık.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Kuleniz yıkıldı.
Ya!
Bir saniye kaybettik zaten.
Takımın lordu katletti.
Oğlum ne alıyorsun lan şeyimi?
Başarılı bir av daha.
Neydi bunun ismi? Onun işte.
Takım arkadaşın katledildi.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
<laughs> Kızma buna sana. Demin sen iki yüz doksan sekiz öldürdün beni. Numisiz.
Ha! Ya! Ha! Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Kuleyi aldık galiba. Onun gözlükte hayat varmış ya.
Düşman katledildi. İkide iki.
üçte üç.
Dilerim ay sana merhamet eder.
Üçte üç.
beşte beş. Yok.
Son vatanımız Azria için.
Gel lan buraya. Oyun bitmiş zaten ya. Ben yalandan dolaşıyorum.
Düşman katledildi.
Heh. Oğlum Mia bu, Mia Mia. Gus'un bile kaçtığı karakter. Hatta Lancelot'un bile. Çünkü yakaladım var ya, uf, hiç kimseyi tanımıyor. Yeni bile yedim ben ya kaç kere. Ama karşıda bot çıktı hakikaten. Jelibon mu? Ne güzel isimmiş. Kedisini sevsinler. Bunlar kim bakayım? Skyline Ecem. Tebrik ederim kardeşim. Dark. Şunu şöyle alayım bir dakika. Yani hepsini beğeneyim ben. Üçüncüsüne çıkalım.
Hepimiz rap. Yok ya, biz çok iyiydik. Sizin yapacak bir şeyiniz yok. <laughs> Çok mütevaziyim. LOL player. He, Zirak. Tamam tamam.